Burada matematik yapıyoruz.
Kendilerine göre de haklılar.
Burada, burada varsayım yapıyoruz. Saadettin Bey anlattı, seçime girmedi.
Evet.
Dört tane aday var bak. Hakan Bilal Kutlualp de, Aziz Yıldırım da çıktı pardon.
Evet.
Hakan Bilal Kutlualp de Aziz Yıldırım tarafına çekildi.
Tamam.
Bu zaten beklenen, herkesin de istediği bir şey.
Adayları söyle.
Adayları söylüyorum. Seçim oldu. Eylül ayında seçim oldu. Tamam mı?
Hı hı hı.
Yani imzaya da saygı olmadı. Eylül'de oldu. İmzaya da saygı olmadı.
Tamam.
Laf da yendi Sayın Başkanımız tarafından. Aday. Saadettin Bey de senin anlattığın gibi aynı görüşteyim. Çekilmeyeceğine inanıyorum. Ne futbol şube?
Ama çekildi diyelim.
Ay çekilmedi.
Ha çekilmedi, tamam.
Çekilmedi, o da var. Ben de varım dedi.
Tamam.
Aziz Yıldırım da var. Seçimi kim kazandı?
Aziz Yıldırım, Saadettin Saran, Ali Koç mu?
Ali Koç. Evet.
Aziz Yıldırım kazanır. Ama Saadettin Saran çok zorlar.
Oyları bir söylesene bakayım.
Bak ama Saadettin Saran çok zorlar.
Belki bu video ileride lazım olabilir. Koyarız rakamlara kadar.
Bak rakam söyle, rakamı tahmin etmem lazım.
Rakamları söyler misin?
Yani kaç bin kişi gelir?
Tahmin işte.
Mesela son kongreye yirmi altı bin kişi geldi. Bu kongreye kırk bin olmaz.
<clears throat> kırk bin geldik.
otuz bin olur.
Ya kırk dedim ben de. İçimden kırk geldi.
kırk dersen ama benim rakamlarım olmaz. Ben kendi rakamımdan gideyim.
Tamam.
otuz bin kişi gelir.
Geldi.
otuz bin kişi gelir. Ee, yaklaşık on beş bin Aziz Yıldırım alır.
Evet.
Yaklaşık on iki bin Saadettin Saran alır. Evet. Kaç kaldı? üç bin Ali Koç alır.
Ne diyorsun ya?
Abi Ali Koç'un kemik kitlesi falan kalmadı diyorum. Ben somut konuşuyorum diyorum sana.